Merhaba, bu videoda Instagram takipçi satın alma ve takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma işlemlerini pratik bir şekilde nasıl gerçekleştirebileceğinizi paylaşacağım. Sosyalturk.com sayesinde hiçbir şifre paylaşmadan güvenli bir deneyim yaşayabilirsiniz. Videoya yorum yapanlardan 5 kişiye 1000 takipçi hediye edeceğiz. Ücretsiz takipçi kazanmak istersen hemen sitemize kaydol ve yorumunu bırak. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda çıkan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, hatırlayabileceğiniz bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta, erişilebilir bir e-posta girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri doğru şekilde girdikten sonra üye ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Sol menüden bakiye ekle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ödeme formunda kredi kartı, banka kartı veya havale gibi yöntemlerden birini tercih ediyoruz. Yüklemek istediğimiz miktarı tutar alanına yazıp aktif kullandığımız telefon numaramızı girerek ödeme işlemini tamamlıyoruz. İhtiyacınız olan hizmeti seçin. Eğer takipçi alacaksanız kullanıcı adınızı girmeniz yeterli. Gönderileriniz için izlenme ya da beğeni almak istiyorsanız gönderi linkinizi ekleyin. Ortalama gönderim süresini burada görebilir, detaylara sağdaki açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edip bakiye kazanmaya başlayın. Sol menüden referans sekmesine tıklayın, size özel davet linkini alın ve paylaşın. Arkadaşlarınızın yüklediği her bakiyeden belirtilen oran kadar bakiye kazanın. Referans gelirlerinizi buradan takip edebilirsiniz.